Kıymetli öğrencim merhaba. Bugün seninle gurur dolu bir noktadayız. otuz denemelik dev maratonun büyük finaline, o beklenen otuzuncu denemenin çözümüne hepiniz hoş geldiniz diyorum. Buraya kadar fire vermeden istikrarla benimle gelen tüm öğrencilerimi şimdiden yürekten tebrik ediyorum. Siz artık hazırsınız. Peki bu son denememizde bizi neler bekliyor? Her zamanki gibi önce kazanım analizi ve zorluk seviyesi üzerine konuşalım. İlk soruda ısı, sıcaklık ve iç enerji kavramları üzerine sorumuz gelirken diğer sorumuzda öteleme kinetik enerjisi, yerçekim potansiyel enerjisi üzerine soruyu kurgulamışız. Üçüncü sorumuz ışık şiddeti, ışık akısı üzerine karşımıza çıkarken dördüncü sorumuzda hani buradaki bir baskı hatası olmuş. Dördüncü sorumuz tamamıyla baktığımızda elektrik devrelerinde lambaları işte yanma yanmama durumu, devre dışı bırakma durumu üzerine kar- karşımıza geliyor. Beşinci sorumuz merceklerin özellikleri ve oluşturduğu görüntü özellikleri olurken altıncı soru ses dalgaları ile ilgili temel kavramlar. Son sorumuzda elektrik akımı, direnç ve potansiyel fark kavramları üzerine ne yaptı? Karşımıza geliyor. Şimdi serinin finaline yakışır ustalık gerektiren sorularımız var. Ama her zaman ne diyoruz? Zor soru yoktur. Dikkat gerektiren soru vardır. Eğer hazırsan T Y T Fizik defterini gururla kapatmak üzere otuzuncu denemenin ilk sorusuyla ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuza bakarsak, ilk soruda bize güneş enerjili su ısıtma sistemlerinde sıcak ve soğuk suyun depolandığı kazanlar güneş panelinin üzerinde yer alır demiş. Suyun depolandığı A, sıcak suyun depolandığı B kazanı gösterilmektedir. Şimdi burada soğuk suyu A deposunda depoluyoruz. Sıcak suyu da B'de depoluyoruz. Bunu belirtti bana. Buna göre de, de birinci yargıda kazandaki soğuk suyun sıcaklığını artmasına kadarki süreçte ısının yayılma yolları etkili olmuştur. Şimdi ısı burada önce ışıma yoluyla güneşten geldi. Işıma yoluyla güneşten gelen ısı burada dikkat ederseniz güneş panelinde, güneş panelinde katıya iletim yoluyla aktarıldı. Burada hani katı yüzeye baktığımızda katı yüzey, daha doğrusu ışımayla aldığı ısıyı kendi içerisinde iletimle her tarafına ne yaptı? Yaydı. Daha sonra katıyla temas halinde olan kılcal boruların içerisindeki sıcak su. Burada sıcak su ilk teması katıyla iletim yoluyla yaparken kendi içerisinde bu sıcak su dolaşırken ne yaptı? Konveksiyonu devreye soktu. Yani burada A deposundan gelip buradan giren su kılcal borulardan dolaşarak sistemde, bakın burada ne kadar çok kılcal borudan dolaşırsa ne yapacak? Isıya o kadar maruz kalacak ve sıcaklığı o kadar yükselecek ve son durumda da burada B deposunda ne yapacak? Depolanmış olacak.
Ve dikkat edersek biz burada ısının tüm yayılma yollarının aktif olarak kullanıldığını ne yapabiliriz? Görebiliriz. Işıma var, iletim var, konveksiyon var. Bu nedenle birinci yargımızın doğru olduğunu ifade ederiz. İkinci yargıda güneş panelinde dolaşan soğuk suyun ısısı dedi zamanla artmaktadır. Isı, tekrar ediyoruz, transfer edilen bir enerji. Isı öyle alınan, depolanan bir enerji değil. Isı alındığı zaman maddenin iç enerjisinin arttığını söyleriz. Isı alındığı zaman maddenin iç enerjisinin arttığını ifade ederiz. Kalkıp da maddenin ısısı arttı demeyiz. Bu nedenle bu ifade yanlış olur. Üçüncüsünde eşit miktarda alınan, yani kütlece M kadar A kazanındaki suyun iç enerjisi ile B kazanındaki suyun iç enerjisinden büyüktür dedi. Şimdi kütleler eşitse aynı cins sıvıda sıcaklığı büyük olanın iç enerjisi daha fazla olacaktır. Yani bir kıyaslama ne yapabiliyoruz? Burada yapabiliyoruz. A kazanında soğuk su olduğuna göre iç enerjisi B kazanındaki eşit kütledeki sudan ne yapacaktır? Daha küçük olacaktır. Burada aksini verdiği için bu ifadenin yanlış olacağını söylüyorum ve doğru seçeneğin A şıkkı olacağını ne yapıyorum? Belirtiyorum bu sorumuzda. Diğer sorumuza bakıyoruz. Diğer sorumuzda Yağız şekildeki gibi uçlarında M kütleli cisimler olan L uzunluğundaki ince düzgün türdeş A B çubuğunu iki eliyle tuttuktan sonra okla gösterilen yönde sırasıyla bir, iki ve üç konumlarına sabit süratle getirmektedir. Şimdi sabit sürat cümlesi önemli. Yani sen burada sürati değiştirmedin. Çembersel yörüngeyi ne yaptın? İzlettin. Çubuğu bir konumuna getirdin. Çubuğu iki konumuna, üç konumuna sırasıyla ne yaptın? Sabit süratle getirdin. Sabit süratle getirirken kinetik enerji dediğimiz ifadeyi sabit tutmuş oldun. Buna dikkat et lütfen. Sonrasında geldik, çubuğu döndürürken cisimlerin mekanik enerjileri değişmez dedi. Bakın burada A cismi dikkat edersen bir konumundan iki konumuna, iki konumundan üç konumuna gelirken yere göre önce bir yükseklik kazanıyor, tekrar yükseklik kaybediyor. Kinetik enerjisi sabitken potansiyel enerjisinde artma ve azalma olduğu için A cisminin mekanik enerjisinde bir değişim var. E, B'nin de dikkat edersen önce yere göre mesela buradaki konumdan bir konumuna geldi, iki konumuna geldi, potansiyel enerjisi giderek azaldı. Sonra üç konumuna geldiğinde tekrar artışa geçti. Kinetik enerjisi sabit kaldığı için potansiyel enerjisi değiştiği için mekanik enerjisi ne yapacaktır? Değişecektir. Bu nedenle birinci yargı yanlıştır dersin. İkinci yargıda çubuk iki konumuna geldiğinde dedi A ucundaki cismin yere göre potansiyel enerjisi B ucundaki cismin yere göre potansiyel enerjisinden nedir? Büyüktür. Şimdi iki konumuna getirdiğinde sistemi, bakın buraya getirdiğinde dönme yönünü referans aldığımda A buraya geldi, B de buraya geldi. Burada bana A ucundaki cismin yere göre potansiyel enerjisi B ucundaki cismin yere göre potansiyel enerjisinden büyüktür diyor.
Doğrudur diyorum. Yer hizasını referans aldığımızda B'nin potansiyel enerjisi sıfırlanırken A'nın potansiyel enerjisi en fazla hale geliyor. Bu nedenle ikinci yargının doğru olduğunu söylüyorum. Üçüncü yargıda çubuğu döndürürken A ucundaki cismin mekanik enerjisi önce artar sonra azalır dedi. Kinetik enerjisi sabitken önce potansiyel enerjimiz ne yapıyor? Dikkat edersen böyle üç konumuna gelirken potansiyel enerjimiz önce bir artışa geçiyor. Sonra tekrar azalmaya başlıyor. Daima şu yeri referans alıyorum. Yeri orada belirttiği için. Ve haliyle ne yapıyorsun? Diyorsun ki mekanik enerjisi önce bir artar sonra da ne yapar? Azalır diyorsun. Burada da bana aynı ifadeyi söylediği için üçüncü yargının doğru olacağını ve sorumuzun doğru seçeneğinin E şıkkı olacağını ne yapıyorum? İfade ediyorum ikinci örneğimde. Üçüncü örneğe bakıyorum. Üçüncü örnekte ışık şiddeti sabit masa lambası şekildeki gibi masa üzerine konulmuş ve bu lambanın tam karşısındaki duvara yüzey alanı A olan beyaz perde yerleştirilmiştir diyor. Masa lambasının perdeye dik olarak çizilen yatay doğru parçası perdenin tam ortasına denk geldiğine göre, yani tam şu orta noktaya denk geliyor. Bizden işlemlerinden hangileri tek başına yapıldığında perdenin yüzeyinin tam ortasındaki bölgenin aydınlanma şiddeti artar diyor. Şimdi aydınlanma dediğimiz ifadeyi şöyle bakarsak noktasal ışık kaynağında I bölü D kare çarpı kosinüs alfa deriz. Burada gelen ışın tam şu noktaya, bakın aydınlanma noktasaldır, lütfen dikkat et, bütünsel değildir, noktadır. Gelen bu noktaya ışık yüzey normali üzerinden geldiği için kosinüs sıfır olduğundan direkt I bölü D kare ifadesini ne yapabilirsin? Alabilirsin. Şimdi benim burada bir işlem yapacağım ki perdenin yüzeyinde tam orta noktasındaki bölgenin aydınlanma şiddeti artsın. Birincisinde masa lambasının yüksekliğini arttırmalıydı. Masa lambasının yüksekliğini arttırdığım vakit bakın bu ışın buraya bu sefer açılı gelmeye başlayacak. Açılı gelmeye başladığı için kosinüs teta, kosinüs sıfırdan kosinüs teta'ya çıkarttın. Kosinüs fonksiyonu açı artınca azalan bir fonksiyon olduğu için bu ifade dedim aydınlanma şiddetini aksine bu bölgedeki aydınlanma şiddetini azaltır dedim. Lütfen dikkat et. Masa lambasını perdeye yaklaştırdım. Masa lambasını perdeye yaklaştırdığım vakit D mesafesini azalttım. D mesafesinin azaltılması aydınlanma şiddetini artıracağı için ikinci yargının doğru olduğunu ne yapabilirim söyleyebilirim. Üçüncüsünde perdenin yüzey alanını arttırma dedi. Şimdi bakın burada lütfen dikkat edin. Sen bu perdeyi bu kadar alana koymuş olsan bile, yani daha geniş bir perde kullanmış olsan bile tam bu orta noktadaki aydınlanma şiddetine odaklanıyorum ben. Ha şunu diyebilirsin, hiç mi bir şey değişmedi?
Evet, yüzey alanını artırdığında yüzeydeki toplam akı, yani yüzeye düşen toplam foton sayısı, bakın açı daha da genişlediği için ne yapar dersin? Artar ifadesini kullanabilirsin. Akıyı arttırırsın. Ama aydınlanma şiddeti dediği için noktasal olduğundan bunda herhangi bir değişim ne yapmaz diyorum? Olmaz diyorum. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olacağını ne yapıyorum? İfade ediyorum bu sorumuz içinde. Diğer sorumuza bakıyorum. Diğer sorumuzda şekildeki elektrik devresi iç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalardan oluşmuş olup S anahtarı açık iken tüm lambalar ışık vermektedir diyor. Tüm lambaların ışık verdiğini belirtiyor ki zaten buradan da görüldüğü üzere akım buradan çıktı. K lambasının üzerinden geçti. Bakın önümde üç tane dirençli yol varsa üç dirençli yolun üçünden de giderim. Üçü de birbirine paralel. Sadece dirençlerin miktarına göre akımı ne yaparım? Paylaştırırım. Direncin miktarı fazla olan yere daha az akım göndermiş olurum. S anahtarı kapatıldığında diyor K L M lambalarının parlaklıkları nasıl değişir dedi. Şimdi akım buradan yine geldi. Mecburen K'nın üzerinden geçecek. K'nın üzerinden geçerken bakın S anahtarını kapattığın anda şurada sen dirençsiz bir yol açtın. Bu dirençsiz yol sayesinde akım hiç L M lambalarının olduğu güzergahlara uğramadan bunları devre dışı bırakacak ve sadece devrede K lambası ışık vermeye devam edecek. Bu nedenle L ve M lambalarının parlaklığı adına bir şey kalmaz. L ve M lambaları ne yapacaktır? Sönecektir. Gelelim K lambasının parlaklığına. K lambasının parlaklığında ne gibi bir değişim oldu? Şimdi K lambasının bir R direnci vardı ve eskiden de S anahtarı açıkken burada birbirine paralel bağlı bir R üssü direnci vardı. Devrenin eşdeğer direnci R artı R üssü kadardı. Devrenin eşdeğer direnci R artı R üssü kadarken sen burada dikkat edersen eşdeğer direnci burayı devre dışı bırakarak kısa devre haline getirerek eşdeğer direnci azalttın. Eşdeğer direnç azalınca akım arttı. Yani bu pil tek başına K'ya kaldı. Pilin gerilimi K, yani K'nın gerilimi arttığı için haliyle parlaklığı ne yapar dersin? Artar dersin ve sorunun doğru seçeneğinin B seçeneği olduğunu ne yaparsın? İfade edersin bu sorumuz içinde. Bir diğer soruma bakıyorum. Bir diğer soruda yine soruyu dikkatli okumanı istiyorum. Odak uzaklığı F olan yakınsak bir mercekle bir düzlem ayna arasındaki uzaklık L üç F olup bu ikisinin tam ortasında bir mum şekildeki gibi konulmuştur. Yani mumun bulunduğu yer orta nokta bir buçuk F kadar uzaklıkta.
Aşağıdakilerden hangisi merceğin sağ tarafında oluşan görüntüleri en doğru şekilde anlatmaktadır dedi. Ya merceğin sağ tarafında görüntüler dedi. Yani mercekte demek ki birden fazla görüntü oluşacak. Peki bu nasıl oluşacak? Düzlem aynayı görmedim. Düzlem aynayı görmeyip yok sayarsam normalde bir buçuk F'te bulunan mumun görüntüsü merceğin karşı tarafında üç F uzaklıkta ne yapacaktır? Kendi boyuna göre ters, mumun boyuna H kadar dediğim anda kendi boyu ne yapacaktır? iki H olacaktır. Görüntü cisme göre ters olacak. Lütfen dikkat et. Çünkü bu bir gerçek görüntü. Gerçek görüntü olduğunu nereden biliyorum? Bakın kırılan ışınların, şöyle iki tane ışın gönderiyorum. Kırılan ışınların uzantısının kesişmesiyle meydana geldiği için bu ifadeyi rahatlıkla ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Ve haliyle dedim ki burada ters bir tane görüntü oluştu. Sonra dedim ki benim bu sistemde bir de düzlem aynam var. Düzlem ayna varsa o zaman geldim bu mumun düzlem aynada muma göre düz bir ve kendi boyuna eşit bir görüntüsü daha oluştu. Bu oluşan görüntünün, bu oluşan görüntünün şu mercekte bir görüntüsü meydana gelecek. Burası artık düzlem aynada her şey simetri olduğu için bir buçuk F'de buradan geldiği için toplam dört buçuk F oldu. Yani bu ince kenarlı merceğe göre merkezin dışında. Yani şuraya baktığımızda burası üç F'ti, burası iki F uzaklığı, burası da F uzaklığı dedi. Bu sefer bu dört buçuk F'te olan mumun görüntüsünün yeri nerede olacak? F ile iki F arasında olacak. F ile iki F arasında olurken ne yapacak? Ters olacak yine. Ve sadece boyu kendi boyundan küçük olacak. Yani sen şuraya kısa boylu bir mum daha çizeceksin. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Geldik. Biri ters ve büyük, diğeri düz ve küçük iki görüntü oluşur dedi. Dikkat ederseniz ikisi de ters, biri sadece büyük, biri küçük. Bu seçenek ne yapmadı? Uymadı. Biri ters ve küçük, diğeri düz ve büyük. Bakın burada düz ve büyük bir görüntü oluşmuyor. Bu nedenle bunu da ne yaptım? Eledim. C seçeneğinde ikisi de ters. Biri büyük, diğeri küçük, iki görüntü oluşur. Bakın C seçeneği bizim burada oluşan görüntümüzü ne yaptı? Tanımladı. Diğer seçeneklere de bakalım. İkisi de düz dedi. İkisi de düz dediği için bakın buradaki düzlük, terslik tekrar ifade ediyorum. Cisme göre arkadaşlar. Yani ya ters de neye göre ters ifadesi kullanabilirsiniz bazen, aklınıza gelebilir. Cisme göre. Ve gerçek görüntüler için ne yapıyorum? Cisme göre daima ters olmalıdır diyorum. Bu nedenle bu seçeneği de eledim.
E seçeneğinde ters ve büyük tek bir görüntü oluşur dedi. Bu düzlem ayna sebebiyle iki görüntü oluşacağını söyledik. E seçeneği de eledik. Bu durumda doğru seçeneğin C şıkkı olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz bu sorumuz içinde. Diğer soruma bakıyorum. Diğer sorum bir hoparlör sisteminin nasıl çalıştığı üzerine bana bir burada paragraf veriyor. Bakın hoparlör sistemi nasıl çalışıyormuş bakalım bir. Radyonuzun veya diğer ses üreten sistemlerimizin hoparlörü elektrik sinyallerini ses dalgalarına dönüştürür. Elektrik sinyalleri bir kağıt koninin boynuna sarılmış bir bobinden geçer. Elektromıknatıs görevi gören bu bobin kalıcı bir mıknatısın yakınında bulunur. Hoparlörlere dikkat ettiyseniz arkasında bir mıknatıs vardır. Yani o kalıcı mıknatıstır. Bir de akım gelmesi sonucu elektromıknatıs var. Burada mesela ondan bahsediyor. Akım bir yönde aktığında manyetik kuvvet elektromıknatısı kalıcı mıknatısa doğru iterek koniyi içeri doğru çeker. Akım ters yönde aktığında ise koni dışarı doğru itilir ki alternatif akım kullanacaktır. Akımın yönü değişiyor burada. Doğru itilir. Elektrik sinyalindeki titreşimler koninin titreşmesine neden olur. Yani o hoparlörün içerisindeki o kağıt konide bizim ne yapıyor elektromıknatısla ve mıknatısın hareketi? Kalıcı mıknatısımız elektromıknatısı ittiğinde koni içeri doğru, çektiğinde ne yapıyor? Koni dışarı doğru oluşuyor ve bunu sen o elektrik sinyallerindeki titreşimi ses dalgası titreşimine o kağıdın üzerinde ne yapmış oluyorsun? Dönüştürmüş oluyorsun. Koninin titreşimleri ise havada ses dalgaları üretir şeklinde ifade etmiş. Şimdi şekildeki hoparlörün çalışma prensibine göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birincisinde koninin titreşimi sonucu havada yayılan sesin sürati elektromıknatıstan geçen akımın şiddetine bağlıdır. Ses sürati yayıldığı ortama bağlıdır. Yani gelen elektrik sinyali daha fazla oldu veya daha küçük oldu diye sesin sürati değişmez. Bu nedenle birinci yargı yanlış. İkinci yargıda koninin titreşimi sonucu havada yayılan sesin şiddeti elektromıknatıstan geçen akımın büyüklüğüne bağlıdır dedi. Yani burada sen elektromıknatısa gelen akımı ne kadar arttırırsan o kadar daha fazla kuvvet uygulanıp ve konik yapımız o kadar içeri doğru girip çıkacağı için bu da ne yapacaktır? Sesin şiddetini etkileyecektir. Bu nedenle bu yargımız nedir diyorum? Doğrudur diyorum. Üçüncüsünde koninin titreşimi sonucu havada yayılan ses dalgaları enine dalgalardır. Ses dalgalarının özelliği sadece boyuna dalga özelliği göstermesidir. Bakın tekrar söylüyorum, sadece boyuna dalga özelliği göstermesi. Bu nedenle üçüncü öncülün yanlış olduğunu söylüyorum. Doğru seçeneğin B şıkkı olacağını ifade ediyorum bu sorumuz içinde.
Peki final denememizin son sorusuna geliyoruz seninle. Final denememizin son sorusunda bir öğrenci fizik dersinde K, L ve M dirençlerinin uçları arasındaki potansiyel farkın dirençler üzerinden geçen akım şiddetine bağlı değişim grafiklerini şekil birdeki gibi deney kağıdına çizmektedir dedi. Şimdi burada bir grafik var elimde. Potansiyel farkın akıma bağlı. Ben bu grafiği şöyle bir tek başına incelersem, geldim V dedin, I dedin, sembolleri kullandın. Bu grafikteki şu eğim değerine bakarsak, malum bir fizikçi grafik gördüğünde ne yapar? Ya gider alanına bakar ya gider eğimine bakar. Çünkü bunların karşılığı bir fiziksel niceliği verecektir daima bize. Yani bazen alan, bazen de eğim. Tanjant alfa dedim. Tanjant alfa V bölü I, bu ifade bana iletkenin direncini veriyor. Ve ben buradan şunu görüyorum. Grafiğin açısı ne kadar fazlaysa eğim o kadar fazla olacak. Bu da direncin o kadar büyük olması demek. Ve ben buradaki seçeneğe baktığımızda K'nın direncinin en fazla, sonra L'nin direncinin, en sonda M'nin direncinin olduğunu görüyorum. Yani en büyük dirence sahip olan K. Şimdi bu direnç değerini burada aldıktan sonra öğrenci laboratuvarda şekil ikideki gibi ideal bir ampermetre, bağlantı kablosu ve iç direnci önemsiz bir pil kullanarak elektrik devresini kuruyor. Şu direnç sıralamamızı tekrar buraya ne yapalım, yazalım. K'nın direnci en fazla, sonra L, sonra M. Şimdi daha sonra diyor öğrenci K L M dirençlerini kurduğu devrede bir, iki, üç ile numaralandırılmış tellere gelişi güzel bağlayarak ampermetrede okuduğu değerleri aşağıdaki tabloya kaydediyor. Şimdi burada dikkat ederseniz geldin K'yı bağladın bire, sonra ikiye L'yi bağladın, üçe de M'yi bağladın, ampermetrede okunan değeri ölçtün. Sonra dedin ki bire L'yi bağlayayım, ikide de M bağlansın, üçe de K bağlansın dedin. Üçüncü durumda da birincisine M bağlandı, ikincisine K bağlandı, üçüncüsüne de L bağlandı. Şimdi bu üç tane durum var karşımda. Ve şunu unutma, burada K'nın direnci en fazla, sonra L, sonra M. Bu aklımızda. Öğrencinin bu deneyden elde ettiği veriler düşünüldüğünde yargılarından hangileri doğrudur dedi. Şimdi ben burada bir şeye dikkatini çekmek istiyorum. Dirençler birbirine paralel bağlandığında paralel bağlı dirençlerden oluşan eşdeğer direnç daima kendini oluşturanlardan daha küçük olacaktır. Çünkü sen burada ne yapıyorsun? İşte bir bölü R bir artı genel bağıntımız bu. bir bölü R iki, paralel sayısı kaç taneyse böyle yapıyorsun. Bunu bir bölü R eşe eşitliyorsun. Bu ifade R eşin değerini daima kendisini oluşturan şu değerlerden ne yapacaktır? Küçük tutacaktır. Doğal olarak sen burada mesela akımı burada ampermetrede okuduğun akım hakkında şu yorumu yapabilirsin.
Ben üçe K'yı bağladığım anda, üçe K'yı bağladığım anda devredeki eşdeğer direnci en fazla yaparım. Bakın hocam L ve M bire bağlanmış, ikiye bağlanmış, fark eder mi? Fark etmez. Yani ben şu üç numaralı yere K'yı bağladığım anda, büyük direnci bağladığım anda burada bu ikisinin de direnci hani küçük gelecek, toplam direnç değeri fazla geleceğinden ben I üç, yani şu geldim üçüncü duruma K'ya bağladığım durumdaki akım şiddetini direnç fazla olduğu için en küçük ölçerim. Lütfen buna dikkat et. Biz soruda sınavla, yani sınavımızda, gerçek sınavda zamanla yarışıyoruz. Zamanla yarıştığımız için de ne yapmamız lazım? Biz can alıcı noktayı bulalım ki vakitten kazanalım yani. Buradaki can alıcı noktamız da üç numaralı dirence K'nın bağlanması. Akımı en küçük yapacak. Bu benim cebimde şu an. Şimdi yargılara bakıyorum mesela. Diyor ki ampermetrede ölçülen I bir ve I iki akımından I bir akımı I iki akımından büyüktür dedi. Şimdi ben K bağlandığında I iki ölçüldü, onu biliyorum. Bu akım en küçük olacağını da biliyorum. Yukarıda buldum. Bu nedenle bakın burada hesaplamaya gerek kalmadan diyorum ki I bir akımı I iki akımından büyüktür ifadesi doğrudur diyorum. İkincisine geldim. Ampermetrede I iki akımı ölçülürken pilin tükenme süresi daha uzun olmaktadır. I iki akımının en küçük olduğunu bildiğim için pilden çekilen akım arttıkça tükenme süresinin azaldığını bildiğimden demek ki I iki akımı en küçük olduğu için pilin ömrü burada en fazla olacaktır yargısının da doğru olacağını ne yapıyorum söylüyorum. Üçüncüsünde ampermetrede ölçülen I iki akımı I üç akımından büyüktür. E zaten biz en başta I iki akımının ne olduğunu söyledik? En küçük olduğunu söyledik. Yani oturup tek tek hesap yapmana gerek yok. Kritik nokta üç numaralı yere en büyük direnci bağladığın anda diğerlerini hangi senaryoyla bağlarsan bağla, yani üçe getirip M'yi de koysan, L'yi de koysan, ya hocam bir ve ikiye K konduğunda akım büyümez mi? Akım daha hani direnç daha büyük olamaz mı? Olamaz, çünkü ben bunları paralel bağladığımda eşdeğer direnci ne yapmış oluyorum? Minimize etmiş oluyorum. Bu nedenle üçüncü öncülün yanlış olduğunu söyleyip doğru cevabın bir ve iki seçeneği olacağını ne yapıyorum? İfade ediyorum bu sorumuzda kıymetli öğrencim. Peki senle serimizin sonuna geldik. Son videomuzla ne yaptık? Bunu noktaladık. Evet, T Y T bitti. T Y T'yi bitirdik. Sırada önümüzdeki dilimlerde ne olacak? A Y T ile karşında olacağız. Bir A Y T denemesi serisi de ne yapacağız? Senle birlikte çözeceğiz diyorum. Kendine iyi bak. Lütfen kitabımızı arkadaşlarına tavsiye etmeyi, kanalımızda yine aynı şekilde arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutma diyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle.